İşaret ederseniz başlayabiliriz istediğiniz zaman.
Son üç hafta aslında e, galip gelememenin verdiği psikolojiyle bugün e, kazanıp son beş haftaya avantajlı girmek istiyorduk. Bu doğrultuda hazırlıklarımızı yaptık. Genel anlamda maça değinirsek e, iyi başladığımız bir oyun. on sekizinci dakikaya kadar girdiğimiz pozisyonlar ve iki sıfırı yakaladığımız bir maç. İlk yarıda oyunun kontrolü tamamen elimizde oldu, olan bir oyun. Sadece ilk yarının son kırk dördüncü dakikasında Beyze'nin kafa şutu dışında aslında kalemizde bir tehlikenin yaşanmadığı bir maç. Devre arasında oyun planımızda herhangi bir çok büyük bir ufak tefek detaylar dışında çok büyük farklılık yoktu. Gene topa sahip olup planlı hücum edip planlı savunan bir oyuna devam etmek istedik. Yediğimiz gole kadar da aslında e, işlerin bizim adımıza iyi gittiği bir oyundu, müsabakaydı. Net pozisyonlar kaçırdığımız bir bölümdü. Rakibimizin de iyi oyuncu, iyi ayakları var. Özellikle geçiş hücumlarını çok iyi yaptıklarını maçtan önce biliyorduk. Maalesef altmış altıncı dakikada attığımız bir korner sonrası biraz da bireysel hata, biraz pozisyon hatası sonucu yediğimiz gol E, psikolojik olarak bizi birazcık evet aşağıya çekti. Ama ondan sonraki bölümde bile geçen haftalara oranla oyunu biraz daha kontrol eden bir ekiptik. E, sonradan katkı veren oyuncularımızın da etkisiyle e, son dakikaya kadar e, iyi savunup gol yemeden e, iki bir tamamlamayı başardık. Bundan dolayı oyuncularımı yürekten tebrik ediyorum. E, Keçiören takımı iyi bir teknik adamları var. İyi oyunculardan kurulu bir ekip. İkinci yarısında da çok büyük çıkış yakalayan bir ekipti. Onlara da bundan sonraki kalan müsabakalarda başarılar diliyorum. Bir e, sözüm de e, açıkçası bugün sayılar az olsa da buraya gelip bizi yürekten destekleyen taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Ama şunu da öz-, e, geçen maçtan ceza alıp gelemeyen ama kalbi bizde atan e, taraftarlarımıza da yürekten teşekkür ediyorum. Ama şunu da e, açık ve net bir şekilde belirtmek isterim ki e, bu çocuklar bu ilçeyle alakalı e, gerçekten çok güzel bir hikaye yazmak istiyorlar ve hikaye yazıyorlar. Yani lütfen bu ilçede yaşayan en büyük mülki amirinden bu ilçeye aidiyeti olan herkesin en küçüğüne kadar ben gelip bundan sonraki maçlarda kalan e, iki tane iç saha müsabakamızda hepsini burada stadyumda bizim arkamızda görmek istiyorum.